Doktor bey, karım eve döndü ama onun farklı biri olduğuna yemin edebilirim. Konuyu biraz açabilir misiniz lütfen? Doktor bey, karım altı ay önce kayboldu. Bir gün işe gitti ve eve dönmedi. Bu tarz anormal olayların daha önce hiç yaşanmadığı küçük bir mahallede yaşıyoruz. Polis hemen bir soruşturma başlattı ve arama ekipleri gönderdi. Ancak hiç kimse ona ne olduğunu gösteren herhangi bir ipucu bulamadı. Ailecek depresyona girdiğimiz için ben de psikolojik destek almak amacıyla buraya geldim. Karınızın biraz önce geri geldiğini söylemiştiniz. Anlatıyorum doktor bey. İlk başlarda herkes arıyordu ve karımın en son ne zaman nerede görüldüğüne dair bilgiler veriyordu. Sanki bulunacak gibiydi. Ama yavaş yavaş mahalledeki bu hareketlilik azaldı. Son zamanlarda artık kayıp posterleri indirildi ve polisten gelen güncellemelerde seyrekleşti ve azaldı. Kabul etmesi ne kadar zor olsa da karımın bulunmayacağına ikna olmuştum artık. Ta ki dönene kadar. Bir hafta önce arka bahçede petunyalarımı sularken bahçe kapısının gıcırdayarak açıldığını duydum. Oradaydı. Kaybolduğu günkü halinin tıpatıp aynısıydı. Aynı rüzgarda savrulan sarı saçlar ve parlak mavi gözler. Şoka girmiştim. Ailelerimiz onu bir daha göremeyeceğine emin gibiydi. Ama o sanki süt almaya çıkmış gibi bahçemizde duruyordu. Nerede olduğunu sorduğumda bilmediğini söyledi. Son altı ay ile ilgili hiçbir şey hatırlamıyordu. Tüm ailelerimiz ve dostlarımız sevinçten havalara uçtu bu paranormal olay karşısında. Döndüğüne kimse inanamıyor. Ama asıl sıkıntı durumda bu. Ben de inanmıyorum. Bakın bunların kulağa ne kadar çılgınca geldiğini anlıyorum. Ailelerimiz buna asla inanmaz ve ben de deli damgası yemek istemiyorum. Ama yanımda uyuyan kadının karım olmadığını biliyorum. Doğaüstü ya da paranormal şeyler hakkında pek bilgim yok. Korku filmi izlemeyi bile sevmem. Ama bu durumla ilgili bir şey tüylerimi diken diken ediyor. Karım eve geldikten sonraki sabah ona bir fincan çay yaptım. Çayı ona uzattıktan sonra masanın üzerindeki tabaktan bir küp şeker aldı ve bardağının içine attı. Döndüğü günkü şok hali sebebiyle bunun üzerinde fazla düşünmedim. Ama benim karım çayına asla şeker atmazdı. Senelerdir hep şekerin zararlarından bahseder ve unutup yanlışlıkla çay tabağının yanına şeker koysam bile çok sinirlenirdi. Birkaç gün önce Müge Anlı izlemediğini fark ettim. Benim karım Müge Anlı izlemeden duramazdı. İşi gücü bırakır evi bok götürse bile o Müge Anlı'yı kesinlikle izlerdi. Karıma neden Müge Anlı izlemediğini sorduğumda bana şok olacağım bir cevap verdi. Benim öyle saçma sapan şeylere ayıracak vaktim yok dedi bana. Sonra bir gece uyandığımda karımın yüzünün benimkinden birkaç santim uzakta olduğunu Ve boş gözlerle bana baktığını gördüm. Beni mi izliyorsun sen diye sordum. Cevap vermedi. Tam otuz saniye boyunca öylece baktı. Sanki gözlerin içinden başka bir şeye bakıyor gibiydi. Sonra birden gülümsedi ve "Üzgünüm tatlım, bazen bunun gerçek olduğuna inanamıyorum" dedi. Sonra arkasını dönüp yattı. O kadar rahatsız ediciydi ki tekrar uyuyamadım. Dün mahalleli onun dönüşünü kutlamak için bir sokak partisi düzenledi. Bir sürü insan onu görmek ve iyi olduğu için ne kadar mutlu olduklarını söylemek için geldi. Karım komşularımızın her biriyle, hatta küçük çocuklarla bile dostça sohbet etti. Karımın bir rahatsızlığından dolayı rahmi alınmıştı ve çocuğu olmuyordu. Bu yüzden çocuklardan nefret ederdi. O gün o çocuklarla oynaması çok dikkatimi çekmişti. Ne düşündüğünüzü biliyorum. Bir kaza falan geçirdiyse hayatıyla ilgili bazı şeyleri unutmasına, hatta belki kişiliğin değişmesine neden olan bir tür travmatik beyin hasarı almış olabilir diyeceksiniz. Peki bu olayları karınıza anlatsanız ve de onunla açık açık konuşmayı deneseniz? Yani doktor bey, bu paranormal olaylar beni çok tedirgin ediyor, çok korkuyorum. Karımı karşıma alıp bu konuları onunla konuşmam imkansız. Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz? Doktor bey, sanırım bu gece dışarıya çıkıp onun hala gömdüğüm yerde olup olmadığını kontrol etmek için petunyaların dibini kazmam gerekecek.